Dalgalanma koşullar onu Türkiye'ye dayatıyor. Yani Türkiye buradan Amerika tehdidi, Doğu Akdeniz'den tehditler, bilmem Suriye'nin kuzeyinden tehditler, Amerika kaynaklı, İsrail kaynaklı. Bunları Türkiye o adanmışlık ruhuyla, andımızdaki varlığım Türk varlığına feda olsun ruhuyla karşı koyacak. Orduda da o ruha ihtiyaç var, millette de o ruha ihtiyaç var. O bakımdan andımız kalmalı. Çok önemli.
Evet.
Ve bakın şunu söyleyeyim, biz hükümet olacağız ve andımızı da çatır çatır okutacağız. Yani bu ne kadar sürer? Kalktığı daha şu anda belli değil ama kaldırılırsa ne kadar, yani kalkmıştı da ama hukuken de yapılan itirazlara ne gibi kararlar verilecek, şu anda kuşkulu bir durum var. Ama şunu söyleyeyim, diyelim ki Danıştay olumsuz karar verdi, imzaladı vesaire. Göreceksiniz birkaç yıl içinde o andımız yine gümbür gümbür gelecek ve gençlerimiz, çocuklarımız o andımızı okuyacak.